Gelecekteki öğrencilerimize okulumuzu tavsiye ediyor musunuz?
Kesinlikle. Burada da hani diğer üniversitelere göre bir aile ortamı gibi düşünebiliriz. Hocalarımızla her zaman iletişimde olabiliyoruz. Bir sıkıntımız olduğu zaman hemen hocalarımıza danışabiliyoruz. Her konuda yardımcı oluyorlar. Yani kesinlikle tavsiye ederim.
Okulumuzu tavsiye eder misiniz?
Kesinlikle tavsiye ediyorum. Ahi Evran bir numara.
<laughs> Teşekkürler.
Tavsiye ediyoruz. Gelebilirler. Tavsiye ediyoruz, evet.
Peki gelecekteki öğrencilerimize okulumuzu tavsiye ediyor musunuz?
Ya, Ahi Evran Üniversitesi yeniliklere açık, gelişimci bir üniversite. Ben kesinlikle tavsiye ediyorum. Ya gerçekten öğrenci öğretmen ilişkisi değil de aile ilişkisiyle burada okuyoruz. Çok memnunum.
Evet, tavsiye ediyorum. Hem öğretim elemanları olarak hem üniversite genel olarak gayet güzel bir üniversite. Herkese tavsiye ediyorum.
Kırşehir Ahi Evran mesela Kırşehir küçük bir yer olarak geçse de mesela Ahi Evran Üniversitesi gayet başarılı, disiplinli bir üniversite. Her öğretmenimiz de, öğretim görevlilerimiz de aynı şekilde. Hepsi teker teker çok tatlı insanlar. Dersleri de <laughs> aynı şekilde.
Kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü buranın öğretmenleri yani çok çok ilgili. Yani böyle bir öğretmen olarak değil de arkadaş olarak hissettirdiler kendilerini.
İyi, güzel, sıcakkanlı, güzel yaklaşımları var. Hani eğitim olarak da güzel yani. Yani 4 yıl ben burada geçirdim. Yani bir şeyler kazandığımı düşünüyorum.
Tabii yani özellikle Kırşehir gibi bir yerde yaşamak herkese nasip de olmuyor. Okulumuzun imkanları da zaten son derece güzel. Yani gelsinler.
Tavsiye ederim tabii ki de. Çünkü üniversitemiz gelişmekte olan bir üniversite. Yeniliklere açık bir üniversite. Hem öğretmenler olsun, öğrenciler olsun hepsi çok çok iyi.
KırşehirAhiEvranÜniversitesi zaten pilot bir okul. Bu Türkiye çapındaki pilot okullar arasındaki 3. sırada yer alıyor. Ve ben herkese bunu tavsiye ediyorum kesinlikle %100. Hani gelsinler, görsünler ve gerçekten iyi bir eğitim alabilirler. Buradaki hocaların çoğunluğu ODTÜ ve İTÜ ve Gazi mezunlar. Zaten okulun geçmişi araştırıldığı zaman KırşehirAhiEvranÜniversitesi 2006 senesinde Gazi Üniversitesi'nden kopmuş bir üniversite. O yüzden hani gözleri kapalı bir şekilde tercih etmeleri lazım çünkü çok iyi bir eğitimi var.
Tavsiye ediyorum, hocaların hani ilgi alakası olsun, öğrenci işleri olsun. Yani herkes birbirine yardımcı olduğundan dolayı gerçekten tavsiye ediyorum.
Gelecekteki öğrencilerimize okulumuzu tavsiye ediyor musunuz?
Ediyorum. Okul olarak güzel.
Büyük bir okul. Eğitim açısından da güzel. Yani tavsiye ederim aslında.
Tavsiye ederim çünkü yani bizim öğretim görevlilerimiz çok donanımlı, akademik kariyerleri çok yüksek, iyi yani. O yüzden tavsiye ederim. Bence onlara bir şeyler katar.
Tabii ki çok tavsiye ediyorum. Burası yani küçük şehir, Ahi Evran Üniversitesi küçük üniversite olarak şey yapıyorlar ama yani aynı zamanda pilot üniversitesi olarak geçiyor. Yani kaliteli öğretmenlerimiz var. Yani çok iyi dersler veriyor çok bazı öğretmenlerimiz. Yani gerçekten iyi öğretmenlerimiz var.
Tabii tavsiye ediyorum. Yani güzel bir üniversite. Akademik kadro olarak güzel, öğrenciler olarak güzel, ya öğretmenler olarak güzel.
Tabii ki çok değerli hocalarımız var. Bize çok güzel dersler verdiler. Çok güzel bilgiler öğrendik. Herkese tavsiye ediyorum.
Tabii kesinlikle diyorum. Birincisi Kırşehir öğrenci olmak için çok güzel bir yer, çok güzel bir şehir. Her şeyi bulabilecekleri, rahat yaşayabilecekleri bir şehir. İkincisi Ahi Evran Üniversitesi pilot bir okul ve eğitim seviyesi iyi durumda. Hocalarımız, öğretim görevlilerimiz çok bilgili ve üst düzey insanlar. Onların tecrübelerinden en iyi şekilde yararlanabilirler.